Bizim şu anda e, yoğun bakımımızda e, yatmakta olan dört tane hastamız var. E, bu dört hastamız da esasında e, uzun süredir e, yoğun bakımımızda yatmaktalar. Yani e, son on beş günde yoğun bakıma aldığımız bir hastamız olmadı. Bunlar on beş gün öncesinden e, yoğun bakımda e, aldığımız hastalarımız, son hastalarımız. Servis olarak da altı tane hastamız şu anda yatmakta. E, onların da e, genel durumları gayet iyi. E, zannedersem hafta başına doğru onları da taburcu ederiz. E, yirmi dört saatte gelen rakamlarımız da zaten P C R vermek için oldukça çok az sayılara düştü rakamlarımız. E, gayet iyi gidiyor şu anda. E, umarım, e, yazı güzel geçireceğiz diye düşünüyorum. Yani ge-, gerek aşılamadaki, e, rakamların artık belli bir orana aşması, gerekse de tabii bir, e, hastalığı geçiren bir nüfus da oldu aşısız, e, vatandaşlarımızdan. Covid hastalığını geçirenler de oldu. Onda, oradan da bir doğal bağışıklık kazanma oldu. Dolayısıyla da bunları da bir birleştirdiğinizde etken olarak da vaka sayısında azalmalar meydana geldi. Yani şöyle bir pandemi hali bitti ama endemi şeklinde, grip vakaları şeklinde, e, vakalar şeklinde, e, göreceğiz ve bununla yaşayacağız ama bir pandemi şeklinde değil. Yani pandemi bitti, endemi şeklinde bir grip vakaları gibi, bundan dört yıl önceki olduğu gibi, e, domuz gribinde yaşadığımız gibi, e, o ağır salgın dönemi bitti ama tek tük bundan sonra grip şeklinde, vakalar şeklinde ilerleyecek bu hastalık inşallah. Yani esasında orada çok bileşen var. Yani omikron, e, daha hafif geçiyor ama, e, şunu gördük bundan, e, bir ay önce aşısız vatandaşlarımız ve komorbiditesi, yani eşlik eden hastalığı olan hastalarımıza omikron da sıkıntı yarattı esasında. Ama aşılı ve, e, ç-, hastalığı olmayan, e, komorbiditesi olmayan kişilerde dediğiniz gibi hastalık hafif geçti.